Elazığ Valisi Ömer Toraman ve Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Mustafa Paşa, Rüstem Paşa ve Abdullah Paşa kentsel dönüşüm konutlarında incelemelerde bulundular. Elazığ Valisi Ömer Toraman ve Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları kent genelinde ziyaretlerine devam ediyor. Vali Ömer Toraman ve Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Mustafa Paşa, Rüstem Paşa ve Abdullah Paşa mahallelerinde kentsel dönüşüm konutlarında ve metruk binalarda incelemelerde bulundu.
Taşındınız mı? Burada mısınız? Karşı tarafta, Ataşehir'de.
Vali Toraman ve Başkan Şerifoğulları, Mustafa Paşa, Rüstem Paşa ve Abdullah Paşa mahallelerinde esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelerek sorun ve talepleri dinlediler. Daha sonra Vali Toraman, Belediye Başkanı Şerifoğulları ve beraberindekiler Abdullah Paşa Şehit Mustafa Demirci Polis Merkezi Amirliği'ni ziyaret ettiler.